Büyük O notasyonu örnek soru dört. Bu videomuzda büyük O notasyonu konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Show that n küp is not büyük O n kare. Yani n küpün O n kareye eşit olmadığını ispatlamanın peşindeyiz. Veya elemanıdır ile de yazabiliriz. İkisi de kullanılabilir. İsteyen istediğini kullanabilir. N küp elemanı değildir O n kare. Bu şekilde bir fonksiyonun bir başka fonksiyonun büyük O'suna eşit olmadığını ispatlamada konu anlatımında konuşmuştuk. Çelişki yöntemiyle ispat kullanıyoruz. Çelişki yöntemiyle ispat. Bu ispatın özelliği neydi? Soruda ispatlamaya çalıştığımız şeyin aksinin doğru olduğunu varsayarak ispata başlıyoruz. Onu o şekilde varsaydığımızda bazı işlemleri gerçekleştirdiğimizde karşımıza bir çelişki çıkacak. O çelişki sonucunda da o varsaydığımız ifadenin yanlış olduğunu, en baştaki ifadenin de doğru olduğunu anlamış olacağız. Neyse, teorik konuşmak çok e, burada bize sonuç vermez. Başlayalım işlemlere. Varsayalım ki, buradaki bu kelime çok önemlidir. Bunu mutlaka yazmalıyız. İngilizce eğitim görenlerde assume that, bu mutlaka söylenecek. Orada görülmesi lazım onun. Bunu varsayıyoruz. N küp eşittir O n kare olsun. Biz bunun aksinin doğru olduğunu ispatlamaya çalışıyoruz. Bunun doğru olduğunu varsaydık. Bu durumda büyük O notasyonunun en baştaki tanımını hatırlayacak olursak C ve K çiftinin varlığı ortaya çıkar. N küp küçük eşit C çarpı n kare olacak şekilde her n büyük eşit K için bu durumda bunun olmasını sağlayan bazı C ve K çiftleri vardır. Buradaki C ve K çiftleri sonsuz adette bulunabilir. O yüzden burada bazı C ve K çiftleri vardır diyelim. Şimdi varsayımımızın sonucunda bunların gerçekleşmesi gerektiğini anladık. Şuradaki eşitsizlikten yolumuza devam edecek olursak, her iki tarafı n kareye bölersek, n küp bölü n kare C çarpı n kare bölü n kare. Burada n'in sıfıra eşit olmadığını varsayalım. Veya burada n büyük sıfırda varsayarak işlemleri yapabiliriz. Olsun diyelim burada. Her n için zaten bunun sağlanması gerekiyor. K'dan büyük olan. Bu K'dan büyüklerin içinde zaten pozitifler de mevcut. Şu durumla şunun kesişimi vardır. Bunu burada söylememizde bu şekilde sorun yoktur. Veya hiçbir şey söylemeyek, söylemeyerek de ilerleyebilirsiniz. N kareye bölelim. N küçük eşit. Burada n kareler gitti. C çıkar. Şimdi biz her n büyük eşit k için bu eşitsizliğin sağlandığını biliyoruz. Burada n karenin kendisi pozitif olduğu için her iki tarafı böldüğümüzde eşitsizlik yön değiştirmedi. Şimdi n küçük eşit c çıktı. Her n büyük eşit k için bu eşitsizlik sağlanıyordu bu c değeri için. Fakat burada n küçük eşit c çıktı. N hem c'den küçük ve eşit olup ve eşit olup hem de k'dan büyük ve eşit k'dan büyük ve eşit olamaz. K'dan büyük olan her n için sağlanması lazım. Eğer n'in üstten bir sınırı varsa c gibi, buradaki böyle bir eşitsizliği söyleyebilme imkanımız yoktur. Yani n küçük eşit c ve şöyle bir açıklama da yazmayabilirsiniz. Her n büyük eşit k birbiriyle çelişir. Dolayısıyla burada bu ifade yanlış olmuş olur. N küp eşittir O n kare ifadesi yanlıştır. Sonuç olarak en baştaki ifadenin doğru olduğu ortaya çıkar. Biz bunları n küpün O n karenin içinde olduğunu, yani eşit olduğunu kabul ettiğimizde ortaya bir çelişki çıkıyor. Yani yanlış oluyor. Sonuç olarak n küp eşit değil O n kare bulunmuş olur. Yani biz burada bir çelişki bulup da bu ifadenin yanlış olduğunu söyleyip arkasından en baştaki eşit, bu en baştaki bize söylenmiş olan ifadenin doğru olduğunu söyleyip ispatımızı bitiriyoruz. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.